Hayat pahalılığını iliklerimize kadar biz yaşıyoruz. Yüksek enflasyonu iliklerimize kadar biz yaşıyoruz.
Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu olan Türk İş'in "Zordayız, geçinemiyoruz" mitinginin ikinci adresi emeğin başkenti Zonguldak oldu.
Han istemiyoruz, hamam istemiyoruz, apartman istemiyoruz. Nefes almak istiyoruz, yaşamak istiyoruz. Bu alandaki bizim bu gür sesimize ülkeyi yönetenlerin duymasını istiyoruz. Duydular, duydular. Duymadıkları zaman sesi duymayanlar bu ülkede sandıkta hesabını vermeye devam ederler.
Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında maaşları her geçen gün eriyen emekçiler Zonguldak'ta madenci anıtı önünde bir araya geldi.
Zordayız, geçinemiyoruz.
Çok alandan çok, az alandan az vergi sisteminin gelmesini istiyoruz.
Gerçekten geçinemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Zeytinyağı olmuş üç yüz lira. Biz alamıyoruz.
Mitingde konuşan Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay vergi sistemine tepki gösterdi.
Aldığımız ücret ortada. Bir ay bu ülkedeki herkes, zenginler başta olmak üzere bir aylık kazançlarını devlete versinler. Biz de zaten yarı aç yarı tok yaşıyoruz. Bize de bir ay maaş vermesinler. Madem ülke düzelecekse hadi bakalım. Çok alandan çok, az alandan az. Haydi.
Vatan Partisi işçilere destek için il ilçe yönetimleri ve genel merkez yöneticileriyle madenci anıtı önünde yerini aldı.
İşçi sınıfı kendi hükümetini istiyor. Üretim devrimi istiyor. Bunun meydanlarda dola dola akın akın geldiğini görüyoruz.
Üreticilerin milli hükümetini hep beraber kuracağız. Bu adaletsiz düzeni hep beraber değiştireceğiz.
Mitinge eyleminin kırk yedinci gününde Polonez gıda işçileri de katıldı.
Arkadaşlarımızın hem kıdem ihbarlarını ödeyecekler hem de işsizlik ödeneğinden faydalanması sağlanacak.
Artık işsizlik sigortasından faydalanacaklar.
Biz işimizi görüyoruz. Biz üretmek istiyoruz. Fabrikamızı kaldığımızda büyütmek istiyoruz.
Zonguldak'ın en önemli sembolü olan madenciler düzenlenen büyük mitinge baretleriyle birlikte geldi.
Üretmezsen yaşama şansın yok. Üretmezsen büyüme şansın yok.
Madenci Korosu da seslendirdiği eserlerle mitinge damgasını vurdu.